Doktorum gelmiş.
Toprak ve çim kokusu ha? Gerçekten bana da çok iyi geldi. Ne var ne yok anlat bakalım.
Hazır mısın? Ablam öz ablam değil. Tabii ablam inanmıyor. Gerçeği Gülru'nun oyunu sanıyor. Ama asıl gerçekle yüzleşince öyle kötü düşecek ki onu nasıl kaldıracağım bilmiyorum.
Onu sen kaldıramazsın Cihan. Kimse kaldıramaz. Gülfem dibe vuracak. Neyse ki dibinde aşağısı yok Cihan. Dibe vurduktan sonra kendi kendine kalkacak. Gülru ve Gülfem birbirleriyle gerçekten sıkı uğraşıyorlar. Aralarında çok ilginç bir çekişme var.
Çekişme? Bence aralarındaki şeyi anlatmak için çekişme çok hafif kalır.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Savaş. Onlar çekişmiyor doktor. Onlar savaşıyor.
Bilir misin?
Aşkta ve savaşta her şey mübahtır derler.
Ne demek istiyorsun?
Gülfem DNA raporuna rağmen Halide meselesinin oyun olduğuna inanıyor. Çünkü Gülru'dan, düşmanından her şeyi bekliyor. Sense bunu bir an olsun bile sorgulamadın Cihan. Senin içinde Halide'nin, Gülfem'in annesi olması akıl almazdı. Ama sen hiç şüphe etmedin.
Bana Gülru'ya yalan söylüyorsa diye mi soruyorsun?
Hayır hayır, sadece bu olasılığın aklından bile geçirmediğini söylüyorum. Çünkü sen Gülru'ya güveniyorsun. Çünkü o her şeyden önce senin için bir dost. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsun. Evet, Gülru eskisi gibi olmayabilir. Gülfem'i sevmeyebilir. Ona kötülük yapmış olabilir ama bana kötülük yapmaz, yapamaz. Halide'nin Gülfem'in annesi oluşu beni mahvediyor. Ama gerçek bu doktor. Ne yapabiliriz ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.